Yaptı bana ama e, yoğun. Öyle bir durum söz konusu. Şimdi <clears throat> arkadaşlar e, son bir bilgilendirme yapacağım size. Bu çok önemli bir bilgilendirme. Benim çok önemsediğim bir durum açıkçası. E, bu benim çok önemsediğim bir konu. Şimdi biliyorsunuz e, geçen gün de söylemiştim. Bir e, yardım kampanyası söz konusu olduğunda her zaman e, elimi taşın altına koymak istediğimi söylemiştim. Ayrıca e, benimle beraber bu konuda yardımcı olacak insanların da olduğunu biliyorum. Bunu da söylemiştim. Şimdi daha önceden e, Sivas'ta tanıdığım, e, Sivas'ta e, Koton'da ve Collins'te yöneticilik yapmış bir abimiz vardı. E, <clears throat> kızını çok ufak yaşta kanser hastalığından kaybetti. Ve kızını kaybettikten sonra e, kendisi özellikle e, çocukları olan, küçük yaşta çocukları olan, e, zor durumda olan, e, herhangi rahatsızlıkları ya da işte kanser ve benzeri tedavileri olan insanlara yardım yapan bir e, kuruluşa kendisini adamış durumda. E, benden de açıkçası e, bir destek talep etti. Ben de ona <clears throat> e, bunu canlı yayında yapabileceğimizi söyledim. Açıkçası e, özellikle benim istediğim şey direkt yardım edeceğimiz insanları da görmeden e, bizim kendisi vasıtasıyla ulaşa, ulaştıracağımız bir durumun söz konusu olmasının daha iyi olacağını söyledim. E, ben bu tarz şeyleri hep önemsiyorum. Bana destek e, verecek insanların olduğunu da biliyorum. E, açıkçası e, tarih olarak ben e, Arife gecesinden bir gün önce diye düşünüyorum. E, ki Arife gecesi ve e, bayrama e, kendi yardımlarımız da onlara ulaşsın ve onlar da bayrama bir nebze biraz daha onları bayrama iyi hazırlayalım. Biraz daha kendilerini iyi hissetmelerini sağlayalım diye düşünüyorum. E, böyle bir düşüncem var. E, Tabii önümüzde daha vakit var. Yaklaşık bir on on beş günlük bir vakit var. on on beş gün arası. E, bana da e, yardımcı olursanız, destek olursanız e, bu konuda sevinirim. E, dediğim gibi henüz vaktimiz var ama bu konuyu e, yayını yapacağımız güne kadar her gün kapatmadan önce size e, bilgilendirme olarak söyleyeceğim. Siz de kendinizi ona göre hazırlarsanız sevinirim. Ben bu durumu çok önem-, önemsiyorum. E, sizlerin de aynı hassasiyeti göstermesini rica ediyorum. E, şimdiden de teşekkür ediyorum. Dediğim gibi henüz on on beş günlük bir süreç var ve, e, sizlerden de bu konuda hassasiyet ve destek bekliyorum.